Bir şarkı, bir ses ve bir anda gözleriniz doluyor. Bir koku ve geçmişin kapıları açılıyor. Beden tıpkı bir defter gibi her şeyi kaydediyor olabilir. Merhaba arkadaşlar. İnsan Bilimi serisine hoş geldiniz. Bugün büyüleyici bir sorunun peşindeyiz. Gerçekten bedenimizin hafızası var mı? Şunu bir düşünün. Bisiklete binmeyi yıllarca unutmuyorsunuz. Ama aynı zamanda çocukken korktuğunuz bir ses tonu yetişkin olduğunuz halde hala içinizde bir ürperti yaratıyor. Hepiniz gibi ben de bu durumu yaşadım. Ve arkadaş ortamlarınızdan biliyorsunuz ki bu durumu yaşayan başka arkadaşlarımız da var. Peki nasıl oluyor bu? Beynimiz mi hatırlıyor, kaslarımız mı? Yoksa bütün vücudumuz bir kayıt defteri gibi mi çalışıyor? Aslında sadece kaslarımız hafıza tutmuyor. Esas hafıza sinir sistemimizde. Hareketleri tekrar ettikçe beyninizde nöronlar arasında güçlü yollar oluşuyor. Köprüler oluşuyor adeta. Bu süreçte 3 temel yapımız birlikte çalışıyor. Motor korteksimiz orkestranın şefi. Hareketi planlıyor ve başlatıyor. Beyinciğimiz hareketin akıcılığını ve dengeyi sağlıyor. Bazal ganglionlarımız ise adeta beynin bir alışkanlık merkezi gibi. Tekrar edilen hareketleri kaydediyorlar ve otomatiğe alıyorlar. Tıpkı bisiklete binmek, ayakkabı bağlamak ya da klavyede yazmak gibi. İşte bu yüzden sporcular yıllarca yapamadıkları bir hareketi hızla geri kazanabiliyor. O nöral yollar kaybolmuyor, sadece bir süreliğine uykuya yatmış oluyorlar. İşte bu yüzden bir tetikleyiciyle karşılaştığınızda kalbiniz hızlanabilir, başınız ağrıyabilir ya da mideniz kasılabilir. Bu duygusal hafızanın bedene yansımasıdır. Bedenimizin hafızası sadece fiziksel değil, duygusal olarak da çalışıyor. Bir şarkı duyduğunuzda içinizin sıkılması, çocukken azar işittiğiniz bir ses tonunu duyunca kalbinizin hızlanması veya yaşadığımız birçok duygusal travmamız. Bessel van der Kolk'un Beden Kayıt Tutar kitabında dediği gibi travmalar sadece zihinde değil bedende de saklanır. Travma yaşayan insanların sık dile getirdiği şeyler mesela şikayetler ne bunlar? Göğüste sıkışma hissi, nefes alamama, mide problemi, kaslarımızdaki gerginlikler. Esasında siz bu duyguyu ya da bu hissi çok yakından tanıyorsunuz. Aşık olduğunuzda midenizde ya da göğüs kısmınızda uçuşan kelebekler.
Polivagal teori de bu durumu çok güzel açıklıyor. Diyor ki sinir sistemimiz sürekli çevreyi tarıyor. Güvende hissediyorsak ventral vagal devrede, yani sosyal, açık ve sakin kalıyoruz. Tehdit algıladığımızda sempatik sistemimiz devreye giriyor. Savaş ya da kaç tepkisi ortaya çıkıyor. Tehlike aşırı geldiğinde ise dorsal vagal, yani donma tepkisi oluyor. Bedenimiz kapanıyor, enerjimiz düşüyor ve hareketsiz kalıyoruz. İşte bu yüzden bir tetikleyiciyle karşılaştığınızda kalbiniz hızlanabilir, başınız ağrıyabilir ya da mideniz kasılabilir. Bu duygusal hafızanın bedene yansımasıdır. Bir spor yaralanması düşünün. O an sadece kas ya da eklem etkilenmiyor. Beyindeki limbik sistem de bu olayı kaydediyor. Ve kişi farkında olmadan aslında bir tür kinezyofobi geliştiriyor. Yani hareket korkusu. Ayrıca bedenimiz yaralı bölgeyi korumak için hareket kalıplarını ve desenleri değiştiriyor. Bu kompansasyonlar kısa vadede işe yarasa da uzun vadede bel, kalça ya da diz gibi başka bölgelerde ağrılara sebep olabiliyor. Şöyle bir düşünelim. Ayak bileğini burkan biri ne oluyor? Yürüyüşünü bozuyor, sekerek yürüyor, aksayarak yürüyor ve dolayısıyla bu kişinin belinde, dizinde, kalçasında ağrılar oluşabilme ihtimali var. Neden? Çünkü hareket kalıpları değişti, kompansasyonlar oluştu ve beyinde de hareket desenleri değişti. Yani travmamız hem beyinde iz bırakıyor hem de bedende yeni kalıplar oluşuyor. Beden seni koruyorum derken aslında yeni sorunlara da zemin hazırlayabiliyor. Bu arada aklın ve bilimin ışığında insan ve insana dair şeyleri konuştuğumuz İnsan Bilimi serisinin diğer videoları için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bu duygusal ve fiziksel kayıtların beynimizde saklandığı özel bölgeler var. Amigdala özellikle tehlike anlarını kodluyor, korku hafızasını depoluyor. Hipokampüs dediğimiz bölge ise anıları kronolojik olarak sıraya diziyor. Travma yaşandığında bu işlev bozuluyor, anılar geçmişte değil şimdi yaşanıyormuş gibi hissediliyor. Yani aslında bir karmaşa yaşanıyor hafızada. Otonom sinir sistemimiz ise travmayı hatırlatan bir ipucu gördüğümüzde refleksi otomatik olarak başlatıyor. Ellerimizin terlemesi gibi. Bu yüzden çoğu zaman aklınız korkacak bir şey yok der. Ama bedeniniz hızla buna tepki verir. Kalbiniz çarpar, eliniz titrer. Çünkü bedenin hafızası mantıktan çok daha hızlı bir şekilde devreye girer. Şimdi size güzel bir haberim var. Bu kayıtları değiştirebiliriz bir takım uygulamalarla. Nöroplastisite sayesinde beyin ve sinir sistemi yaşam boyu yeniden şekillenebiliyor. Travmatik kayıtların üzerine yeni, sağlıklı tepkiler yazmamız mümkün.
Nasıl yapıyoruz bunu? Bedenden zihne doğru ilerleyen yöntemlerle. Mesela nefes çalışmalarıyla, yoga ve farkındalıklı hareketlerle, uzmanların uyguladığı somatik deneyimleme gibi bir takım yöntemlerle. Ayrıca güvenli ilişkiler sinir sistemimizi yeniden düzenliyor. Güvendiğimiz insanlarla vakit geçirmek ve birlikte nefes almak, gülmek, sakinleşmek, bunların hepsi bu iyileşmeye katkıda bulunuyor. Size hemen bir deneme yaptırmak istiyorum. Nefes alıp vermek, gözlerinizi kapatıp gün içinde, yani beden taraması yapmak özellikle, oturduğumuz yeri hissetmek, ayaklarımızın yere bastığı yeri hissetmek, sırtımızın geriye yaslandığı yeri hissetmek, ellerimizin dokunduğu yeri, dirseklerimizi, bileklerimizi, bunları bir anlamda taramak, bedende olan kayıtların silinmesinde faydalı olan uygulamalar. Bir de yine uzmanların uygulandığı EMDR var. Travmatik anıları yeniden işlemek. Bu yöntemler etkili yöntemler arkadaşlar. Günlük yaşamda ve pratik uygulamalarda neler yapabiliriz? Mesela sınav öncesi midesi ağrıyan öğrenci, sunum öncesi elleri terleyen kişi veya sevgilinizin güven verici dokunuşuyla gevşeyen bedeniniz. Bunların hepsi günlük hayatta yaşadığımız şeyler. Biz günlük hayatta bir takım rutinler geliştirebiliriz. Mesela uyanır uyanmaz telefona bakmayız. 5 dakika bir nefes egzersizi yapabiliriz. Gün içinde özellikle ofiste çalışırken her 2 saatte bir biraz önce bahsettiğim beden taramasını yapabiliriz. Artı nefes alıp vererek vücudumuzu, kollarımızı, kaslarımızı sıkıp, bacaklarımızı sıkıp gevşeyerek gevşeme egzersizleri yapabiliriz. Akşamları eve gittiğimizde hafif bir müzikle beraber stretching egzersizleri yapabiliriz. Yine bunu nefesle yapmak daha faydalı olacaktır. Artı yine akşamları özellikle uykudan önceki gevşeme egzersizleri ve gün içinde yaşadığımız 3 şeye teşekkür pratiği, bunların hepsi bedenimizdeki kayıtları toparlamaya yardımcı olacaktır. Olumsuz kayıtları. Unutmayın, sinir sisteminizin esnek kalabilmesi için yalnızca nefes ve hareket değil, yakıt da önemli. Yani yakıt gıdalar, özellikle sağlıklı yağlar tüketmek bu anlamda önemli. Yani beyin ve sinir sistemi besinler tüketmek. Bunlar nedir? Omega 3, magnezyum, B vitaminleri ve probiyotiklerce zengin gıdalar tüketmek.
Gerekiyorsa bir laboratuvar testiyle beraber bir doktora veya diyetisyene gidip bunları bir uzmanla beraber organize etmek sizin için daha faydalı olabilir. Arkadaşlar, gördüğümüz gibi beden sadece hareketleri değil, yaşanmışlıkları da kaydediyor. Ama şunu unutmayın, siz bu sürecin kurbanı değil, yazarısınız. Her bilinçli nefes, her faydalı, her şefkatli seçim yeni bir nöral yol yazıyor ve yeni bir köprü oluşturuyor. Kendinize şunu sorun. Benim bedenim hangi kayıtları taşıyor? Ben bedenime hangi kayıtların girmesine izin veriyorum? Kaydedilenlerden hangileri bana güç veriyor, hangileri beni sınırlıyor? Bugün sinir sistemime ve kendime nasıl destek olabilirim? Yorumlarda paylaşın. Hangi teknikleri denediniz? Vücudunuzun hafızasında neler keşfettiniz? Birbirimizden öğrenelim. Ve tabii videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin daha iyi içerikler için. Çünkü İnsan Bilimi serisinde aklın ve bilimin ışığında ayaklarımız yere sağlam basarak insanı ve insana dair şeyleri anlatmaya devam edeceğiz.